Cumayeri ilçesi 9 Değirmen Köyü'nden geçen Büyük Melen Çayı, rafting tutkunlarını ağırlamaya devam ediyor. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte kar suları eriyince Büyük Melen Çayı'nın debisi arttı, rafting sezonu açıldı. 9 Değirmen Köyü'nden başlayan rafting turunda adrenalin ve macera tutkunları yaklaşık 10 kilometrelik parkurda Melen Çayı'nın sularıyla mücadele ediyor. Ayrıca güzergah boyunca 4 rafting tesisi bulunuyor ve rafting yapmak isteyen macera tutkunlarına hizmet veriyor. Rafting turu sırasında profesyonel rafting rehberleri macera tutkunlarının adrenalin seviyelerini arttırmak için planlı kazalar yaparak botları deviriyor. Kaza yaptıklarını düşünen raftingçiler de macera ve korkuyu aynı anda yaşıyor. 9 günlük Ramazan Bayramı tatili boyunca rafting için bölgeye yaklaşık 10.000 kişinin geldiği tahmin ediliyor.